Arkadaşlar, sulu çözeltilerde denge ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soruya birlikte bakalım. Hidrojen iyonu molar derişimi O H iyonu molar derişimine oranı on üzeri altı olan bir çözeltinin yirmi beş santigrat derecedeki pH ve P O H değerleri kaçtır diye soruluyor. Şimdi tüm sulu çözeltilerde kullandığımız formülümüzü yine uygulayalım. Yalnız öncelikle buradan hidrojen iyonu molar derişimini çekersek, içler dışlar çarpımı yapar isek on üzeri altı çarpı O H iyon derişimi diyoruz. Formülümüzü yazar isek H iyonu çarpı O H iyonu molar derişimi eşittir bir çarpı on üzeri eksi on dörttür. Hidrojen iyonu derişimi yerine on üzeri altı O H'ı yazar isek on üzeri altı çarpı O H, burada da bir O H olduğu için karesini alalım, eşittir bir çarpı on üzeri eksi on dört diyoruz. Buradan O H iyonu karesi bir çarpı on üzeri altı bu tarafa bölü olarak geçer. Yukarıya aldığımız zaman da eksi altı olur. Yani on üzeri eksi yirmi olur. Buradan her iki tarafın karekökünü alır isek O H iyonu molar derişimi eşittir bir çarpı on üzeri eksi on olarak yazabiliriz. Buradan P O H değeri eşittir eksi logaritma O H diyoruz. Buradan eksi logaritma bir çarpı on üzeri eksi on dersek, bunun logaritmasını alır isek P O H değeri on olarak bulunmuş olur. pH değeri ise pH ile P O H'ın toplamı on dörttü. Buradan pH değeri on dört eksi on diyoruz. O da dört olarak hesaplanmış olur. İkinci soruyla devam edelim. pH'ı on iki olan beş litre potasyum hidroksit çözeltisi hazırlanıyor. Buna göre kaç gram potasyum hidroksit çözülmüştür ve molar derişimi nedir diye soruluyor. Şimdi öncelikle pH neydi? Eksi logaritma H iyonuydu. Buradan on iki yazar, şu eksiyi de buraya alır isek logaritma H iyonu diyoruz. Şimdi bu on tabanı vardı biliyorsunuz logaritmada. Buradan hidrojen iyonu molar derişimi bir çarpı on üzeri eksi on iki molar olarak yazabiliriz.
Evet. Hidrojen iyonu molar derişimi gerçi sorulmuyor ama biz isterseniz bir seçenek daha buraya ilave edelim C şıkkına. Hidrojen iyonu molar derişimini de sormuş olsun ve bu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi soruya devam edelim. A şıkkında kaç gram potasyum hidroksit çözülmüştür diyordu. Şimdi pH ile P O H'ın toplamı da on dörttü biliyorsunuz. Buradan P O H'ı hesaplar isek on dört eksi on ikiden iki olur. Buradan da O H iyonu molar derişimini hesaplayabiliriz veya aşağıdan buradan da hesaplayabiliriz. Eksi logaritma O H iyonu diyoruz. Buradan P O H iki idi. iki yazıyoruz. Eksiyi bu tarafa alıyoruz. Logaritma O H diyoruz. Buradan O H iyonunun molar derişimi de bir çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Şimdi potasyum hidroksit yine kuvvetli bir baz olduğu için yüzde yüz iyonlarına ayrışır şeklinde yazabiliriz. Buradan O H bir çarpı on üzeri eksi iki molar ise buradan potasyum hidroksit de bir çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Şimdi buradan mol sayısını bulur isek molarite çarpı hacimden bir çarpı on üzeri eksi iki çarpı hacim beş litreydi. Buradan beş çarpı on üzeri eksi iki mol olur. Buradan gramını bulur isek potasyum hidroksitin M A'sını hesaplarsak otuz dokuz, kırk, on altıda elli altı gram bölü moldur. Buradan o zaman kütlesini bulur isek elli altı çarpı beş çarpı on üzeri eksi iki diyoruz. Buradan beş kere altı otuz, beş kere beş yirmi beş, yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi ikiden iki virgül sekiz gram demek ki potasyum hidroksit çözülmüştür diyoruz. Bu sorunun A seçeneği bu şekilde verilmiş olur. E, B seçeneğini de zaten burada bulmuştuk. bir çarpı on üzeri eksi iki. Burası A seçeneği. Bu da yeni bir şık ilave etmiş olalım dedik. E, hidrojen iyonu derişimi de bir çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Hatta buraya pH'ını da bulalım. Soru işareti diyelim. pH'ı da hemen buradan yapar isek eksi logaritma on üzeri eksi on ikiden pH'ını logaritmasını aldığımızda on iki olarak pH'ını da bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruya ilaveler de yapmış olduk. Bir başka soruyla devam edelim.
Üçüncü soruya baktığımızda pH'ı on bir olan dört litre magnezyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için kaç gram magnezyum hidroksit gerekir? Şimdi pH eşittir eksi logaritma H iyonuydu. Bunu biliyoruz. Evet, buradan da pOH'ın bulma formülümüzü de yazalım. Eksi logaritma O H iyonuydu. Şimdi bu soruda yalnız pH artı pOH eşittir on dört diyoruz. pH'ı on bir olduğu için buradan pOH'ı çekersek on dörtten on biri çıkardığımızda pOH'ı üç olur. Buradan pOH değeri eşittir eksi logaritma O H'a eşitti. pOH yerine o üç yazar isek, bu eksiyi de bu tarafa alırsak logaritma O H diyoruz. Buradan O H iyonunun molar derişimi bir çarpı on üzeri eksi üç molar olur. Magnezyum hidroksit yine kuvvetli bir baz olduğu için yüzde yüz iyonlaştığını düşünelim. Magnezyum artı iki artı iki tane iki mol O H diyoruz. Buradan O H yerine bir çarpı on üzeri eksi üç yazar isek magnezyum hidroksitin molar derişimi ikiye bir olduğu için bunun yarısı sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi üç molar olur diyoruz. Buradan mol sayısını hesaplar isek molarite çarpı hacimden sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi üç çarpı hacim dört litre olduğuna göre iki çarpı on üzeri eksi üç mol magnezyum hidroksit çözülmüştür diyoruz. Bunu da grama çeviriyoruz şimdi. Magnezyum hidroksitin M A'sını hesaplar isek mol kütlesini yirmi dört iki çarpı on altı bir daha on yedi diyoruz. Buradan elli sekiz gram bölü mol olur. O zaman kütlesini bulmak için mol sayısıyla M A'sını çarpıyoruz. elli sekizi çarpıyoruz. Buradan iki ile elli sekizi çarparsak yüz on altı olur. bine bölersek sıfır virgül yüz on altı gram magnezyum hidroksit gerekir diyebiliriz. Dördüncü soruya bakalım. yirmi beş santigrat derecede pH beş olan bir çözeltinin H iyonu, O H iyon derişimi ve pOH değerleri kaçtır diyor. Şimdi yine pH eşittir eksi logaritma H iyonu diyoruz.
Buradan pH yerine beş yazar isek, eksi her iki tarafı eksiyle çarparsak bu tarafa eksi beş diyoruz. Logaritma H iyonu. Yine logaritmada şurası on tabanı. Bu eksi beşi on tabanına üssü olarak yazıyoruz. H iyonu buradan bir çarpı on üzeri eksi beş molar olur. Hemen ikinci olarak O H iyonu derişimini bulmak için de H iyonuyla O H iyonları molar derişimleri çarpımı bir çarpı on üzeri eksi on dörde eşitti. Buradan O H iyonu molar derişimi eşittir bir çarpı on üzeri eksi on dört bölü bir çarpı on üzeri eksi beş. Buradan bir çarpı on üzeri eksi dokuz molar olarak hesaplamış oluyoruz. Buradan P O H değerini bulur isek eksi logaritma O H yani on üzeri eksi dokuzdan logaritmasını alır isek P O H'ı da dokuz olarak bulunmuş olur. Bir başka soruyla daha devam edelim. Yine benzer sorular arkadaşlar bunlar. pH'ı on olan bir çözeltinin beş yüz mililitre çözeltisinde kaç mol O H iyonu bulunur diyor. Şimdi burada pH eşittir on ise direkt P O H'ın değerini dört olarak yazabiliriz. Çünkü toplamları on dörttü. Buradan hemen O H iyonunun da molar derişimini direkt hesaplayabiliriz. bir çarpı on üzeri eksi dört molardır. Hemen buradan mol sayısını hesaplar isek O H'ın molarite çarpı hacimden bir çarpı on üzeri eksi dört çarpı beş yüz mililitreyi litreye çevirirsek sıfır virgül beş litre. Buradan sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi dört mol O H iyonu bulunur diyebiliriz. Bir başka soruyla daha devam edelim. pH'ı on iki olan dediğine göre, şimdi biz toplamları pH ile P O H'ın toplamları on dörttü. Buradan P O H'ı hesaplar isek on dörtten on ikiyi çıkardığımızda P O H'ı iki olur. Buradan da O H iyonunu direkt bir çarpı on üzeri eksi iki molar olarak yazabiliriz. Şimdi kalsiyum hidroksit yine kuvvetli bir baz olduğu için yüzde yüz iyonlaştığını kabul eder isek şeklinde iyonlaştırıyoruz. Buradan O H iyonları bir çarpı on üzeri eksi iki ise ikiye bir olduğu için burası da sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Bize kaç gram olduğu soruluyor. Hemen buradan N eşittir M çarpı V'den sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi iki çarpı kabın hacmi iki yüz litre, litreye çevirirsek mililitreyi sıfır virgül iki litre yazıyoruz. Buradan sıfır virgül bir çarpı on üzeri eksi iki mol olur. Buradan bir molü yetmiş dört gram olduğuna göre kalsiyum hidroksitin kütlesini bulmak için bunu da bir çarpı on üzeri eksi üç diye yazalım. Çarpı yetmiş dörtten sıfır virgül sıfır yetmiş dört gram kalsiyum hidroksit kullanmak gerekir diyoruz. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Yine pH'i on iki olan iki litrelik sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için kaç gram sodyum hidroksit gerekir diyor. Şimdi pH on iki ise buradan pOH'ın değeri iki olur. pOH iki ise OH iyonunun molar derişimi de bir çarpı on üzeri eksi iki molar olarak yazabiliriz. Şimdi sodyum hidroksit kuvvetli bir baz olduğu için yine suda yüzde yüz iyonların ayrıştığını kabul ediyoruz. Buradan O H'ı bir çarpı on üzeri eksi iki molar bulduk. O zaman sodyum hidroksit de bire bir olduğu için o da bir çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Buradan mol sayısını hesaplar isek molarite çarpı hacimden bir çarpı on üzeri eksi iki çarpı iki diyoruz. iki çarpı on üzeri eksi iki mol olur. M A'sı da kırk gram olduğuna göre buradan kütlesini bulmak için mol sayısıyla M A'sını çarpıyoruz. kırkı çarpıyoruz. O da buradan iki ile kırkı çarparsak seksen, yüze böldüğümüz zaman da sıfır virgül sekiz gram sodyum hidroksit kullanılmalıdır diyoruz. Bir başka soruyla devam edelim. yirmi beş derecede sıfır virgül iki yüz kırk dört gram stronsiyum hidroksit ile dört yüz mililitre sulu çözelti hazırlanıyor. P O H değeri kaçtır diye soruluyor. Önce gramı mol sayısına çevirelim. M bölü M A'dan. Bunu iki yüz kırk dört çarpı on üzeri eksi üç yazalım. Bölü yüz yirmi iki. Sadeleştirdiğimizde yukarıda iki kaldı. iki çarpı on üzeri eksi üç mol olur. Buradan molaritesini hesaplarsak N bölü V'den iki çarpı on üzeri eksi üç bölü dört yüz mililitreyi de litreye çevirirsek sıfır virgül dört litre, yani dört çarpı on üzeri eksi bir olur. Bunları sadeleştirdiğimizde bir bölü ikiden sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi iki molar olarak bulmuş oluyoruz stronsiyum hidroksitin molar derişimini. Yine stronsiyum hidroksit suda yüzde yüz iyonlaştığını kabul eder isek iyonlaşma denklemini bu şekilde yazıyoruz. Burası sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi iki molar ise bire iki olduğu için iki ile çarpıyoruz. O da bir çarpı on üzeri eksi iki molar olur. Buradan bize P O H değeri sorulduğuna göre eksi logaritma O H diyoruz.
Buradan eksi logaritma bir çarpı on üzeri eksi iki. Bunun logaritmasını alırsak P O H değeri de iki bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek